Tövbedir. Bu nedir ya? İsrafa bak hele. Bir tane yetmemiş, iki tane makine koymuş ya. Hangisine koysam acaba? Bu daha yakışıklı. Bu nedir ya? Neydiler, ne oldular? Ben bu işten hiçbir şey anlamadım emme. La ilahe illallah. La ilahe illallah ya. Vallahi ben bunu beceremeyeceğim ha. Olmuyor. Benim tertibimi aramam lazım. Anladım. Ben onsuz bir hiçim. Ben onsuz bir hiçim. Anladım. Bazen tonistan yapmak gerekir.
Ha, bak Seyfo. Çakır kızım yanımda sana yardımcı olacak.
Söyle bakalım. Yardımsever kızım.
Sizin o kullandığınız kurutma makinesi olabilir. Çamaşırları bir de diğer makineye atın. Yıkayın, düzelecektir tekrardan.
Ah! Ya ben de tam öyle diyecektim. Lafı ağzımdan aldı ya. Bir de bana cahil diyor. Sensin cahil.
Tabii ben cahilım. Çamaşır işi benim işim mi sanki? Allah Allah. Neyse. Hadi. Yıkıyorum yıka. Aman. Kapıyorum kapa. Ev kadınının işi ne zor Allah'ım ya. Vallahi billahi. Tertibimin işi ne kadar zormuş meğer ya. Bu pandemik günlerde erkekler en iyi bunu anladılar herhalde. Neyse. Ben çok yoruldum ya. Kurusunlar iyice de. Ben de gideyim. Uy. Ay dostlar ay.